Şu an İzmit Kocaeli'nde bulunan Seka Kağıt Müzesi'ndeyiz. Şu an Kocaeli'nde bulunan Seka Kağıt Müzesi'ndeyiz. Burayı keşfetmeye geldik ve halihazırda yanımızda 70 metre uzunluğunda 2.6 metre eninde bulunan devasa bir makine var. Böyle bir makine 1936 yılında yapılmış olmasına karşın kullanıldığı son güne dek çalışıyormuş. Bakımlarının düzgün yapılması ve iyi işletilmesinden dolayı hala çalışır durumda olması birçok kişiyi şaşırtıyormuş. Özellikle yurt dışından gelenler hayranlık ve hayret içerisinde bunu dile getirmişler. Bilgilendirme metninde öyle yazıyordu.
Yine
Bizim de ilgimizi çekti. Görmek gerçekten beni büyüledi diyebilirim. Çünkü böyle bir mühendisliğin sonunda özellikle 1936'da, hatta üzerinde 1934 yazıyor, belki ilk üretim tarihi odur. Ama 36'dan bu yana böylesi bir mühendislik harikasıyla tek bir bandın olması ve burada binlerce kişinin çalışarak odunu kağıda dönüştürmeleri geldiğimiz andan itibaren bizi hem şaşırttı hem de büyüledi diyebilirim. O bakımdan burada emeği geçenleri ben bir kez daha kutluyorum. Çevir onu. Tamam. Çok küçük işleri, kartvizit, davetiye gibi vesaire böyle elle basmaya yarayan çok eski usul bir makine. Burada da eski dizgi yöntemini görüyoruz. Kurşunlar üzerinde işlenmiş harfleri dizen raflar var. Orada bunun makinesi var, dizgi makinesi. Tabii günümüzde artık bilgisayarla çok kolay yapılıyor ama eskiden çok zor yöntemlerle yapılıyordu. Harfler tek tek diziliyordu ve çeşitli yöntemlerle bunlar kağıt üzerinde alınıyordu. Bu da o yöntemlerden bir tanesi. Burada da böyle raflar, dolaplar yapmışlar.
Bunlar tabii artık geride kaldı. Şu an günümüzde bunlar kullanılmıyor. Ancak geçmişi görmek için güzel örnekler. Gelinen noktayı görmek açısından. Hele özellikle şu an dijital baskı tekniklerinin ilerlemesiyle bunlar artık böyle müzelik eşyalar olarak kalmıştır. Çevir çevir. Yapın bakalım. Yapın.
Bilim merkezinde dolaşmaya devam ediyoruz. Burası yaşamla ilgili bölümü, DNA molekülleri, işte bazı hayvan ve bitki hücreleri görülüyor. Aa, kocaman bir akvaryum. Burada neye bakıyormuşuz? Kutuda ama böceğimizi inceliyoruz. Şöyle netleyelim. Şöyle biraz zoomlayalım. Görüyorsunuz, her şey ortada. Böcek. Buradayız. Böcek inceliyorum burada. Parmak izimizi de inceleyebiliriz mesela.